ŞOK kadrosuna güç katacak çok yönlü bir forvet arayan Flamengo, Fenerbahçe forması giyen Talisca'yı transfer etmekle ilgileniyor. Özellikle sakat olduğu için Portekiz kampına katılmaması, üstüne üstlük Mourinho ile arasında sorun olduğu ve yerine on numara arandığı iddialarının üst üste konulmasıyla Sambacı'nın ülkesine dönmesi adeta hızlandı. T A L I S C A, F L A M E N G O Y U istiyor. Gazeteci Joao Van Boysen'e göre otuz bir yaşındaki forvetin Fenerbahçe ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Bu durum olası müzakereleri zorlaştırıyor. Flamengo ilk soruşturmasını yaptı. Ancak söz konusu yüksek rakamlar nedeniyle anlaşma karmaşık bir hale geldi. Buna rağmen Talisca ile teknik direktör Filipe Luis'in bir araya gelme isteği herkesi heyecanlandırıyor. Daha önce Y A L A N L A N M I Ş T I, Fenerbahçe'ye transfer olduğu dönemde Flamengo olası bir hedef olarak gündeme geldi. Ancak kulüp gazeteci Gabriel Reis'e bu yönde bir talepleri olduğu iddialarını yalanladı. Transfer piyasasının açılmasıyla birlikte Talisca'nın adı tekrar gündeme geldi. Ancak şu anda böyle bir girişim pek olası görünmüyor. Sambacı için daha önce Corinthians ve Bahia takımlarından bahsediliyordu.